O gün Hatice Hanım'a erken bir ağırlık çöktü. Akşam karanlığı yoğun bir sis gibi pencereden içeri akıyordu. Birkaç yıldız kırıntısının cama vuran görüntüsünde kocasının televizyon seyreden kocasının silüetini gördü. Erkenden istirahate çekilip düşünceleriyle baş başa kalmak istiyordu. Göz ucuyla kocasını süzdü, haberlere kendini kaptırmış Hatice Hanım'ın farkında bile değildi. Kutsal topraklar için müftülüğe yazıldıkları günden beri endişeli, tedirgin ve huzursuz bir bekleyişin içine girmiş, kalbine tanıdığı bir acı çöreklenmişti. Yıllar önce havaalanında 15 gün gece gündüz bekletildikten sonra bütün ümitleri yıkılarak, gözyaşlarını bir ırmak gibi yüreğine akıtarak evine geri döndüğü günden beri yüreğinin bir yerine sinsice yerleşen o bildik yara yeniden kanamaya başlamış, kimsenin görmediği yerlerde saatlerce gözlerindeki mevsimsiz yağmuru akıtıp durmuştu. Korkuyordu. Yıllardır özlemini çektiği sevgilisine kavuşamamaktan, onun yanına gidememekten korkuyordu. Yıllar önce Diyanet'e yaptıkları hac müracaatları kurada çıkmadığı için özel bir şirkete başvurmuşlar. Ama ne yazık ki bir yığın bürokratik engel yüzünden Ankara Esenboğa'da günlerce bekletildikten sonra geri gönderilmişlerdi. Daha sonraki yıllarda Diyanet isteklerini kabul etmiş, bütün hazırlıkları bitmiş, tam gidecekleri gün senelerdir muzdarip olduğu şeker hastalığı yüzünden komaya girdiği için kocası o saadet yolculuğuna tek başına çıkmak zorunda kalmıştı. Oğulları onu acil olarak hastaneye yatırmışlar fakat o yoğun bakımdayken bile devamlı o büyük sevgilinin adını sayıklayıp durmuştu. İyileştikten sonra yüreğinde buruk bir ukdeyle yıllarca çocuklarına ve kocasına kendisini tekrar tekrar götürmeleri için yalvarmış ama doktorlar yüksek tansiyonu, şeker ve kalp hastalığı yüzünden yorgunluğa gelemeyeceğini ve sıcak iklimde yaşamasının mümkün olmadığını belirtmişlerdi. Ama Hatice Hanım yenilmemiş, içinde kor gibi yanan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin aşkıyla kocasına devamlı baskı yapmış ve sonunda onu ikna etmeyi başarmıştı. Dünyada hiçbir sevgiyle mukayese edilemeyecek ölçüde seviyordu Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi. Bu sevginin getirdiği erişilmez mutlulukla bulmuştu 63 yaşını. Yıllarca hep "Ya Rabbi, içime Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sevgisini öylesine yerleştir, öylesine yerleştir ki yüreğimde başka hiçbir sevgiye yer kalmasın" diye dualar etmişti.
Müftülükçe çekilen kurada isimlerinin çıkmasına rağmen içinde hala hastalığından kaynaklanan bir tedirginlik ve huzursuzluk vardı. Saatler ilerledikçe dışarının uğultusu eriyor, gecenin sessizliğini televizyon seyrederken uyuklayan kocasının horultuları bozuyordu. Kalkıp televizyonu kapattı. Yatsı namazından sonra dakikalarca dua etti. Ya Rabbi, bu sefer ona kavuşmayı nasip eyle. Sevgili Habibinle benim arama hastalığı sokma. Ravza'yı dünya gözüyle görmeme ve onun beytinde namaz kılmama müsaade et. Sonra da ruhumu al ve onun yanında kalayım. Dünyada ve ahirette beni o büyük sevgilime komşu eyle. Ya Rabbi, senden oğullarımı istemiyorum. Torunlarımı da istemiyorum. Sadece, sadece sevgililer sevgilisine kavuşmayı istiyorum. Bu duamı da geri çevirme ya Rabbi. Odanın içinde avuçlarına düşen yağmur taneleriyle kendine geldi. Islak gözlerle saatlerce kaldı seccadesinin başında. Uyku, ipek kanatlı bir kelebek yumuşaklığı ile kirpiklerini okşuyordu. Sessizce yerinden kalktı. Kocasını yatırdıktan sonra kendisi de yavaşça yanına sokuldu. Kendini kızgın çöllerde uzay aracına benzeyen bir otomobilin içinde buldu. Arabada ne bir yolcu ne de bir sürücü vardı. Yüreği heyecandan yaralı bir güvercin kalbi gibi atıyordu. Masal kaçkını devler gibi bir karartı şeklinde uyuyan dağlar, araç ilerledikçe canlanıyor, uyanıyordu. Dağların altındaki tünellerden, alt geçitlerden hızla geçti. Tünellerin bitiminde sonsuz bir ışık hüzmesinin içinde Beytullah ve Ravza bütün muhteşemliğiyle gözlerinin önünde duruyordu. Uzay aracı kuşlarla yarışırcasına tavaf etti siyah örtülü mabedi. Sonra, sonra bir yıldız kayması gibi uzayın derinliklerine doğru aktı gitti. Bir ebabil kanadının vuruşuyla uyandı gördüğü sırlı rüyadan. Gözlerinin içi özlenen bir sevgiliye kavuşmanın sevecenliğiyle ışıl ışıldı. Gökyüzünün erişilmez maviliğinden kopan sonsuz bir huzur, berrak bir bulut gibi dolmuştu gönlüne. Sevinçle kocasına seslendi. Uyan Hacı Efendi, uyan. Ekrem Bey tatlı uykusundan güçlükle uyandı. Sabah namazından sonra zor uyumuştu. Kısık gözlerle saatine baktı. Sabahın köründe hayrola hanım dedi. Bu sefer iki cihan güneşine kavuşuyorum Hacı Efendi, gidiyoruz dedi. Yahu zaten gidiyoruz, kurada çıktı ya. Evet ama içimde hala yine gidemeyecekmişim gibi bir korku var, bir endişe vardı. Rabbime çok şükür bu gece o korku bitti.
Ekrem Bey merakla karısının yüzüne baktı. Gerçekten karısının yüzü, gözleri mutluluktan dolayı bambaşka gözüküyordu. Hayrola, bir rüya falan mı gördün dedi. Hatice Hanım gece gördüğü rüyayı kocasına anlattı. Ekrem Bey'in dudaklarında küçücük bir gülücük belirdi. Gayri ihtiyari aksakalını sıvazladı. Karısına belirtmiyordu ama Hatice Hanım'ın sağlığından kendisi de endişe ediyordu. Götürdüğü bütün doktorlar o meşakkatli yolculuğa dayanamayacağını söylemişlerdi ama bu durumu oğulları bir taraftan, kendisi bir taraftan ne kadar anlatmaya çalıştılarsa da bir türlü kabullendirememişlerdi karısına. Kadere teslimiyetin getirdiği bir ifadeyle hayırlısı olur inşallah dedi. Sonra da yorganı kafasına çekti, yeniden uyumak için yatağa girdi. Bir hafta sonra havaalanında yolcu etmeye gelen çocuklarına sarılır. Hatice Hanım'ın sevinçten içi içine sığmıyordu. Doya doya torunlarını öptü, oğullarıyla helalleşti, nemli gözlerle oğlum dedi. Benim için dua edin ve ne olur kusuruma bakmayın. Çünkü onu sizden çok seviyorum. Mekke'de doktor gözetiminde 4 iri kıyım zencinin taşıdığı tahterevanla tavaf etti Kabe'yi. Türk hacılarının kaldığı Mesfele mahallesinden Harem-i Şerif'e giderken dağların altındaki tünellerden geçtikçe rüyasını hatırladı. Allah'a bir kere daha sonsuz şükretti. Ekrem Bey Hatice Hanım'ın sağlığına azami titizlik gösteriyor, mecbur kalmadıkça da güneşe çıkarmıyordu. Sık sık Türkiye'yi arayarak çocuklarını annelerinin sağlığından haberdar ediyor, müjdeler veriyordu. Sağlık durumundaki moral düzeltici haberler ilk günler Medine'de sürdü. Hatice Hanım her gün 5 vakit namazını Mescid-i Nebevi'de kılıyor. Kurban Caddesi'nden sevgilisinin yanına her sabah servislerle gidiyor. Akşama kadar bir daha da dönmüyordu. Mescid-i Nebevi'nin hanımlara ayrıldığı bir günde aşırı izdihamdan fenalaşmasına rağmen büyük vuslatı daha fazla geciktirmek istememiş ve Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin beytiyle minberi arasında ağlayarak namaz kılmış, saatlerce secdede kalmıştı. Hanımlara ayrılan saatin bitiminde görevliler geldiğinde o hala secdedeydi. Onu sevgilisinin yanından eller üstünde zor ayırdılar. O gün öğle namazından sonra birkaç Türk hacısının eşliğinde sessizce Cennetül Baki'de o çok sevdiği insanın yanına komuş ettiler. Ekrem Bey acı haberi Türkiye'ye bildirememişti. Buna rağmen havaalanına karşılamaya gelen çocukları gördükleri rüyadan dolayı babalarına annem nerede diye sorma cesaretini bir türlü gösterememişlerdi.
İyi geceler efendim, hoşça kalın.